Bazen duygular taşıyamayacağımız kadar ağır gelir. Her şey dışarıdan yolundaymış gibi görünür ama içimizde görünmez bir yoğunluk yavaş yavaş büyüyerek bizi ele geçirir. Sanki sırtımızda görünmez bir yük varmış gibi. Biriken hisler, söylenmemiş o kadar çok cümle, sürekli ertelediğimiz ihtiyaçlarımız. Hepsi içimizde birikir, birikir ve sonunda taşmaya başlar. Bu duruma duygusal taşma diyoruz. Ama bu kontrolsüz bir patlama değildir aslında. Uzun zamandır susturulmuş, görmezden gelinmiş hislerimizin sonunda söz hakkı istemesidir. Onlarca, yüzlerce kez "neyse şimdi sırası değil" dediğimiz her şey bir gün kapımızı çalar. Mesela aniden patlayan bir öfke aslında o anki küçük bir olaya değil, belki de yılların birikmiş yüküne bir tepkidir. Ya da durup dururken akan bir gözyaşı tek bir ana değil, yüzlerce bastırılmış duyguya aittir. Bu süreçte zihin yorulur, kalp sıkışır ve bedenimiz bize adeta "artık dur, daha fazla devam edemezsin" der. Yorgunluk, isteksizlik, odaklanma güçlüğü gibi sinyallerle alarm verir. Ama duygusal taşmanın en zor ve görünmeyen bir yanı vardır. İnsan içindeki o büyük fırtınayı saklamakta ustadır. Dışarıdan bakıldığında gülümser, insanlarla konuşur, işine gücüne devam eder. Ama iç dünyasında adeta bir sel vardır. Kendimizi taşıyamadığımız o en zor anlarda bile güçlü görünmeye, her şeyi idare etmeye çalışırız. Sanki zayıflık göstermek yasakmış gibi davranırız. Peki çözüm ne? Çözüm bu duyguları yok saymak, bastırmak ya da onlardan kaçmak değil. Tam tersi onları tanımak, anlamak ve onlara bir isim vermek. Sadece kendine dönüp "evet, şu an çok yoğun hissediyorum ve bu normal" diyebilmek bile iyileştirici bir güce sahiptir. Çünkü duygularımız bir düşman değil, bedenimizin ve kalbimizin bize gönderdiği çok değerli mesajlardır. Bir şeyler yolunda gitmiyor, bir bak derler. Bu durum sana iyi gelmiyor, bir dur derler. Unutma, duygusal taşma yaşadığın o anlar bir kırılmanın değil, yeni bir farkındalığın başlangıcı olabilir. Kendini anlama yolculuğunda önemli bir dönüm noktasıdır. Hislerini bastırmak yerine onları bir misafir gibi kabul ettiğinde içindeki o sel yavaşça durulmaya başlar. Suyun bulandığı yerden çekilip tekrar berraklaştığı o yerde kendini yeniden daha net bir şekilde görmeye başlarsın. Kendi ihtiyaçlarını, sınırlarını ve gerçekten ne istediğini. Eğer sen de zaman zaman böyle hissediyorsan, bil ki yalnız değilsin. Bu duygularla başa çıkmakta zorlanıyorsan, bir uzmandan destek almak kendine verebileceğin en güzel hediyedir. Unutma, yardım istemek bir güçlülük işaretidir. Kendine iyi bak. Bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.